Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Sheraton Oteli'nde yıl sonu basın bilgilendirme toplantısı düzenledi. Yunanistan'la yılın başında diyalog kanallarını işletmeye çalıştıklarını anımsatan Çavuşoğlu, istişari görüşmelerin altmış dördüncüsünü şubatta gerçekleştirdiklerini belirtti. Çavuşoğlu daha sonra Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis'in Türkiye aleyhine kampanya başlatması, Ege'deki tahrikler, soykırım iddiaları ve Batı Trakya Türklerine baskılar nedeniyle bu diyaloğu askıya aldıklarını anlattı. Yunanistan'ın gayri askeri statüdeki adalarda yaptığı ihlaller konusunda Birleşmiş Milletler'e iki bin yirmi birde iki mektup verdiklerini ifade eden Çavuşoğlu, Yunanistan'ın Lozan ve Paris antlaşmalarından kaynaklanan yükümlülüklerini yerine getirmediği takdirde egemenlik haklarını Türkiye'ye karşı öne süremeyeceğini kayda geçirdiklerini dile getirdi. Çavuşoğlu, Yunanistan'ın Türkiye'ye cevaben verdiği mektupların siyasi içerikli olduğunu ve Türkiye'nin Atina yönetiminin ikinci mektubuna cevaben Eylül'de üçüncü mektubunu Birleşmiş Milletler'e ilettiğini aktardı. Son günlerde Yunan basınındaki özellikle Girit'in çevresinde karasularının on iki mile çıkarılacağına dair haberlere değinen Çavuşoğlu, bizim bu konudaki tutumumuz net. Değil on iki, Ege'de bir mil dahi kara suyu genişlemesine izin vermeyiz. Meclisimizin bu konuda bin dokuz yüz doksan beşte aldığı karar nettir ve hala geçerlidir. Yunanistan'ı bir kez daha uyarıyoruz. Arkana almaya çalıştıklarına güvenerek sahte kahramanlık peşinde koşma, maceraya atılma. Sonu sizin için hiç iyi olmaz diye konuştu.